Yine İstanbul'dan buraya gelmeye vesile olan ve birçok derneğimizin destekçileri olan Hüseyin Okumuş'a ben şahsım adına kuvvetli bir alkış alabilir miyim? SMS'leriyle burada olamasını Mesudiye Dernek Başkanı Erdal Yılmaz bugün özel yine sevgili Hüseyin Okumuş'a mesajlarını yollamış. Mesudiye Gelişim Vakfı Başkanı Salih Erol, Amasya Taşova Belediye Başkanı Ömer Özel ve Mesudiye Kaymakamımız Hüseyin Ensar Altun'a da teşekkür ediyoruz mesajlarından dolayı. Aramızda Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sayın Vedat Karaduman var. Değerli başkanım da bir hoş geldin alkış alabilir miyiz? İlerleyen dakikalarda inşallah Mesudiye Belediye Başkanımız da bizlerle beraber olacak. Yine Mesudiye Belediye Başkan Yardımcımız Ahmet Şevket Türk aramızda Doğançam Köyü'nde. Sayın Başkan, sizler de hoş geldiniz. Ordu Çepni Dernek Başkanı, yine birçok alanda aktif olan Hüseyin Okumuş. Sayın Başkan, sen bir kez daha hoş geldin. Ve dernek başkanımız Mehmet Özgür'ü de kuvvetli bir alkış alabilir miyim? Şöyle konuşmasını yapmak üzere. Keşke mi açalım önce? O zaman buyurun hep beraber keşke açalım, sonrasında Sayın Başkan konuşmasını yapacak değerli köylülerine. Keşke açım için sevgili başkanım sizin önderliğinizde değerli köylülerimizde keşkeğin başını alabilir miyiz? Keşkek sorumlumuz Ali Özgül'ü evvela bir sahnede görebilir mi şöyle bir keşkeğin yanında? Sonrasında ama sizlerden tabii yönetim olarak bu emeklere en azından karınca kararınca dernek yönetimimizin dernek kasamıza bağışlarınızı da rica ediyoruz. Sevgili Ali Özgül'ü şöyle sahnede, tamam, keşkeğin orada güzel.
Oraya mı geleyim?
Orada toparlanalım bence. Burada mikrofon kısa.
Kutuyu da oraya al, kutuyu.
Evet. Keşkek başındaki yerimizi alalım. Ben seni böyle alayım.
Bana değil, bana değil. Hüseyin sen tut.
Ya keşkek.
Ya şey lazım bize, masa lazım, sandalye lazım. Yetmedi şey.
Sağ ol yavrum, sağ ol. Ömrün uzun olsun.
Dernek Başkanı ve Yağmurlar Köyü muhtarını keşkeğin başına istiyorum.
Evet, evet.
Evet.
Gel buraya gel.
Mikrofon
Mikrofon gitmiyor.
Senin sesin çıkar gel.
Bunu verebilirim sana, bunu verebilirim.
Evet, headset varsa bir saniye. Kemal Gece abi tesisatını alalım.
Ayağını yiyin.
Sayın Muhtar, seni fişledim.
Ben şimdi burada dernek başkanı, muhtarımız nerede? Muhtarımız da gelsin.
Ben bunu ona bakmasın ha. Ona bakarsa öter.
Evet, keşkek açılmıyor. Dernek başkanı sayın muhtarımızı bekliyoruz. Yok, şimdi en son en ilkin çağıracağım ki ötekilere şey olsun. Bülent Özgür, Bülent Alaçam.
Muhtardan 500 lira. Konuşsana ya.
Muhtardan 500 lira. Dernek başkanından 500 lira. Osman Özgül'den 500 lira.
Ben 10 lira atsam olur mu?
Bülent Alaçam.
500 de benden.
Bülent Alaçam'dan 500 lira. Onur Özgül'den 500 lira. Evet. Verin Şaban'a gitmez yabana. Şöyle Nevzat Hoca'yı, İsmail Hoca'yı şöyle göreyim bayım. Nerelerde bunlar? Gözüme çarpmıyorlar. Şenol Okumuş'tan 1 milyon.
Sen yalan söyleme ya.
Hüseyin Özgün'den 500 lira. Evet. Al. Muharrem Özgül. Kesenin ağzını açtı.
İsmail Hocam.
Durun bakalım.
İsmail Hocam.
İsmail Hoca'dan 500 lira. Hasan Özgül'den 100 lira.
Var.
Bunu burayı söylemedin ama. Buraya kaç para verdin? 500 verdi.
500 Muharrem Özgür.
Mithat'tan 200 lira. Nevzat Hoca'dan 200 lira. Muharrem'den 500 lira. Evet arkadaşlar, verin Şaban'a gitmez yabana bak, bu keşkek zorunla oldu. Buralar zorunla temizlendi bak. Yavuz Okumuş var mesela.
Arkamda.
İlhan Okumuş var. Hasine Hasine Okumuş var.
Osman Okumuş var.
Onlar
Kadriye Özgül var. Bir dakika. Ben burada ayran içip çömle arkamı tutmuyorum. Kadriye Özgül'ü buraya davet edin. Evet. Hüseyin Alaçam'dan 400 lira. Haydar Alaçam'dan 500 lira. Yavuz abiden 100 lira. Selim'den 100 lira. Salim yerimizden 500 lira. Benim adeşimden 500 lira. Aydın'dan Zurnacı'dan 500 lira.
Evet, Uğur Özgül'den 500 lira. Uğur Özgül.
Ali abi, Beytullah Alaçam'ın namına. Ali abi dönmüyor ki.
Abla senin canı sağ olsun.
Ali abi.
Köyümüzün Halis Dayı'nın kızı ismi Mulise'den 500 lira.
Ali abi, Beytullah Alaçam'ın namına. Beytullah Alaçam.
Tamam.
Beytullah Alaçam.
500 lira. Beytullah Alaçam'ın.
Beytullah Alaçam'ın namına 500 lira. Ha. Evet. Ya abla sen beni korkutuyorsun ya.
Mahmut Muhtar'ı çağır. Mahmut Muhtar. Eski Muhtar Mahmut. Ben çağırayım. Mahmut Özgür. Mahmut Özgür. Sizi de bekliyoruz bağış için.
Ünsal Gültekin. Basir Sarıkaya. Ünal Özgür. Bak, aha Hacı. Hacı Emre ablam geldi bak, Hacı Emre ablam. Aha 500 lira, aha bak, yalan. Evet, evet. Evet, Arife yerinden 500 lira. Yok mu daha? Verirse bana. Evet. Kadir yanım gelmeyecek, onun namına ben vereceğim.
Muhtar Mahmut.
Azalınca ben vereyim.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Evet. Kadir Özgür'ün namına ben veriyorum ha. Gel 500 lira. 500 lira. 500 lira. 5'ten aşağı olmuyor zaten.
Şu Necla yengem ben
Bu Necla Aydoğan'dan 500 lira. Bu da Şöhret Bacım'dan 500 lira. Bu da Sayın Gülseren Aydoğan'dan 500 lira. Hiç aşağı veren yok bağlar. Verin Şaban'a gitmez ya bana abi az gımıldan ya. Aa köşelerden hiç gelen yok. Evet, Zikri abiden 500 lira. Misafirden de 500 lira.
Ali Öztürk, Ali Öztürk, Ali Öztürk. Ali Öztürk gelmedi, ben görmedim.
Evet. Var mı daha bak keşkek soğuyor, keşkek soğuyor.
Dur, dur.
Ya hep korkutuyorsun. Evet arkadaşlar, başka var mı?
Ali konuyu doldu Ali.
Daha var mı?
Ben bir de şey
Cami.
Yok canım, burada şey yap. Misafir.
Sayın Başkan, CHP ilçe başkanımız kutuyu rica etti. Ben oraya gidiyorum. Sen de 500'e gelirsin.
Ha, gel, geliyor mikrofon geliyor. Dolaşalım.
Nereye? Atın yılanını bırakın.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Sayın Başkanım hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sizi kusura bakmayın yani oraya sizi şey yapamadık. Çok teşekkür ediyorum.
Adil Yıldırım, Adil Yıldırım 500, Ahmet Şevket 1,
Evet, Ahmet Çerketli,
Adil Yıldırım 500,
Azim, Ahmet Yıldırım 500.
Adem Ahmet Yıldırım, Adil Yıldırım, Adil Yıldırım.
Adil Yıldırım.
Abi bunlardan anlayamıyorum.
Hüseyin sen söyle. Hüseyin sen söyle.
CHP İlçe Başkanı 1 milyon.
Evet. İlçe başkanımız 1 milyon.
Halil Çakır. 1 milyon.
1 milyon.
Sayın Başkanım.
Yeveli Dernek Başkanımız Şerafettin.
Dernek başkanımızdan 1 milyon.
Yeveli Dernek Başkanı.
Yeveli Dernek Başkanı 1 milyon.
Yeveli.
Azmettin Kapıkaya'dan 1 milyon.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ettik, sağ olun. Yani kusurumuz da varsa bizi bağışlayın. Biraz bu kulaklık.
Güzel oluyor, güzel.
Şey yapıyor ya. Var mı bayanlarda, var mı bayanlarda?
Şöyle masa. Dolaş dolaş.
Ali amca.
He.
Devlet Alaçam'dan 300.
Gel şu. Şuraya getir beni, şuraya.
Dur dur dur.
Daha var, gel gel.
Tevrat Alaçam'dan 300. Tevrat
Devlet Alaçam'dan 300.
Ali Öztürk'ten 200.
Evet.
500.
500 Bilal Özgür'den 500.
Tamam.
Hanımından 500.
Ali Öztürk'ten 500.
Ali Öztürk'ten 500. Alileri gözünü seveyim lan. Aliler birinci ya.
Bülent tamam oğlum.
Tamam.
Gel şuraya şuraya.
Ya bırak bırak ya. Allah Allah.
Verenler var.
Dur abi.
Bırakın ya, etme ya.
Veren var, veren.
Misafirlerden de para toplama ya.
Yeter yeter, o kadar da değil.
Bu Kadriye Hanım sizden mi bu? Oo, benim çağırdığımı hep duymadın, şimdi duyuyorsun değil mi? Eşit, söyle hala eşitlik emre. Nerede bu? Bak Yeşilceli Adalet bacımızdan 500 lira. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Aha. Bak kim bu ya? Desene.
Babaannesi, babaannesi.
İsmi ne ya?
Şey anneannesi.
Sakine abladan 500 lira. Sakine ablanın, Sakine ablanın bak. Bak o da veriyor çocuk. Vay ya.
Hanife Alaçam.
Hanife'den 500 lira.
İrfan İrfan Gültekin'den 200.
İrfan Gültekin'den 200.
Yaşar'dan 200.
200.
İlhan'dan 500.
Tamam. Tamam yeter yeter.
Bu olay için hepinize teşekkür ettim.
O masaya da gitsin.
Allah sizden
Hayır hayır, yok yok, bırak.
Tamam şuraya.
şey yapmasın yani.
Tamam. Tamam yeter. Şey Ali, şey keşke dağıtmak için şey gençler de keşke başına.
Şimdi bunu kime verelim?
Dur Bülent. Dur dur ben de vereyim lan.
Neydi çocuğun ismi ya?
Gençler de.
Keşke dağıtmak için gençleri keşkeğin başına davet ediyoruz.
Ben tek sayamam.
Keşkek dağılması için gençleri keşkeğin başına davet ediyoruz. Lütfen.
Hadi şeyleri getirin ya, tabakları.
Seviniyordum. Sen bunu
Bir aç abi.
Böyle alalım onu.
Ha buraya bir masa koyun.
Orada da sade keşkek verilmiyor.
O olmaz, o olmaz.
Bu arada konuşmaları yapsın ya. Konuşmaları al.
Evet, keşkeğimiz ısınmışken bizler de sevgili dernek başkanımıza mikrofonu teslim edelim, bir selamlama konuşmasını yapsın. Dernek başkanımız Mehmet Özgür'ü bir alkış alabilir miyim?
Sayın misafirler, değerli köylülerimiz. Sayın misafirler, değerli köylülerimiz ve 1000 kilometre yol alan İstanbul grubu. Raşit Öztürk meydanına hoş geldiniz. Burada bu yolculukta İstanbul grubunu yalnız bırakmayan Bülent Alaçam'a, Hüseyin Okumuş'a özellikle teşekkür ediyorum. Ali Özgül'e keşkek sorumlusu, Şükrü ablaya ve yine keşkek grubuna huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Biliyorsunuz bu meydanı Raşit Öztürk gerçekten uğraştı. Bir hayali vardı. Köyümüze bir meydanımız yok, meydan kazandırmak gerekiyor. Ve şu anda hayali gerçek oldu. Şu anda aramızda yok ve Raşit Öztürk'ün ve şu anda burayı bizlere bağışlayan ruhu şad olsun. Ve onların torunlarına ben teşekkür ediyorum. Bu köy biliyorsunuz bizim. İstanbul'da bir pandemi yaşadık. <clears throat> Ve bu pandemide bir sürü yakınımızı, dostumuzu, akrabamızı kaybettik. Ve o pandemide kimse sokağa çıkamadı.
Ve kaçacak bir yerimiz vardı, köye geldik. Köye geldiğimizde rahat ettik. Gerçekten rahat ettik. Yani bu köyümüzün kıymetini bilmek gerekiyor. Yarın ne olacağı belli değil. Yine başımız sıkışınca buraya geleceğiz. Burada sıkıntılarımız var. Muhtarla ortak birlikte hareket ediyoruz. Bu sorunlarımızı birlikte oturarak çözeceğiz. Şimdilik teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Sevgili başkana ve bütün yönetime emeklerinden dolayı teşekkürler. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımızı, Mesudiye İlçe Başkanı Sayın Vedat Karaduman'ı kuvvetli bir alkış alabilir miyiz konuşmasını yapmak üzere?
Değerli konuklar, sevgili Yağmurlular, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu köy meydan açılışında ve keşkek etkinliğinizde sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben bu konuyu da ilk defa yaşıyorum ve ilk defa böyle bir olayı görüyorum. Yağmurlar Köyü'nü bu konuda kutluyorum. Bu köy meydanının açılmasının fikrini doğuran, katkıda bulunan, bağışta bulunan ve bu organizasyonu yapan köy derneğine, köy dernek başkanına, köy muhtarına ve bağışta yapılanların hepsine kutluyor, saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sevgili başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Evet. Keşkek Mahallem açıldı, konuşmacılar konuşmasını yaptı. Mesudiye Belediye Başkanımız bizlerle beraber oldu. İnşallah o da konuşmasını yapacak ama alkışlarla davul zurnayı şöyle pist alabilir miyiz? Evet, davul zurnayı alalım.